Az önce bir haber geldi. Bununla başlayacağız. Bir kaza ya da bir trafik olayı. Görüntüyü zaten birlikte izleyelim. Ne olduğuna belki karar vermek daha kolay olacak. Bir tır etrafında ne varsa biçerek geçiyor. Aralarından geçiyor. Bursa'da freninin boşaldığı belirtiliyor bu aracın, koca tırın. Önünde seyreden araçlara çarpıyor. Yol savaş alanına dönüyor. Zaten görüntüde bunu anlatıyor. Neredeyiz? Kestel ilçesi. Kestel ilçesinde freni boşalan tır önünde seyreden araçlara çarptı. Zincirleme kazaya karışan araçlarda pek çok kişi yaralandı, böyle söyleniyor. Bölgeye ambulanslar ve kurtarma ekibi gönderildi. Kazanın sonuçları için, yani bu olayın sonuçları için belli ki biraz daha beklememiz gerekecek. Ancak koca tır yüksek sürat o kütleyle durmuyor, durdurulamıyor ve önüne ne gelirse paramparça ederek geçiyor. Vahim sonuçları olabilir bu kazanın. Bu sadece bir tahmin, elde henüz bilgi yok ama çok sayıda yaralı olduğu belirtiliyor. Zaten çarptığı araçlarda en azından en az bir kişi şoför var. Daha kalabalık olabilir o araçlar. Kazanın sonuçlarına bakacağız. Dikkatle takip edeceğiz ama son zamanlarda gördüğümüz en kötü trafik olaylarından biri bu. Yeri tekrar edelim. Bursa'da Kestel ilçesinde tırın freninin boşaldığı belirtiliyor. O da incelenecek elbette. Kazanın ya da olayın tam sebebi araştırılacak. Sağlık ekipleri, kurtarma ekipleri bölgeye gönderildiler ve hemen çalışmaya başladılar. Ancak henüz açıklamalar için erken gibi görünüyor. Çarpılan araçlardan ikisini görüyoruz. Savaş alanına döndü Kestel ilçesi özetinde özetiyle. Gözümüz kulağımız orada olacak. Ek bilgi ulaştığı anda yaralı sayısı, yaralıların durumu, can kaybı var mı gibi sorulara yanıt geldiği anda biz de ekrana getireceğiz.